2020 yılında Covid-19 pandemisiyle tüm dünya büyük bir sarsıntı yaşadı ve bu durum bize sağlık tehditlerinin ne kadar yıkıcı olabileceğini bir kez daha gösterdi. Covid-19'un yarattığı krizden henüz tam anlamıyla çıkamamışken yeni bir tehdit daha gündemde. Kuş gribi. Özellikle H5N1 adı verilen kuş gribi virüsü bilim insanlarını ciddi şekilde alarma geçirmiş durumda. Bu virüs uzun yıllardır vahşi kuşlar ve çiftlik hayvanları arasında yayılıyordu. Ancak son haftalarda Avrupa ve Asya'daki büyük salgınlarla yeniden gündeme geldi ve artık insanlar için de ciddi bir tehdit oluşturabileceği konuşuluyor. Peki bu virüs gerçekten yeni bir pandemi yaratabilir mi? Kuş gribi çoğunlukla enfekte kuşların dışkıları, tüyleri ve vücut sıvıları yoluyla bulaşıyor. Ancak asıl korkutucu olan virüsün insandan insana bulaşabilecek bir forma dönüşme ihtimali. Bilim insanları bu riskin hiç bu kadar yüksek olmadığını belirtiyor. Eğer böyle bir mutasyon gerçekleşirse dünya Covid-19'dan daha ölümcül bir salgınla karşı karşıya kalabilir. H5N1'in ölüm oranı yaklaşık %60, yani enfekte olan insanların yarısından fazlası hayatını kaybediyor. Bu oran Covid-19 gibi diğer virüslerle karşılaştırıldığında korkutucu derecede yüksek. Ancak şu an için insana bulaşma vakaları nadir ve çoğunlukla enfekte kuşlarla yakın temasa giren kişilerle sınırlı. Son dönemlerdeki gelişmeler yalnızca sağlık açısından değil, ekonomik ve sosyal açıdan da endişe verici. Avrupa ve Asya'da milyonlarca kümes hayvanı itlaf ediliyor. Bu durum küresel gıda zincirinde aksamalara neden oluyor. Tavuk eti ve yumurta gibi temel gıda ürünlerinin fiyatlarında şimdiden artışlar başladı. İnsanlar haklı olarak peki bu ürünleri tüketmek güvenli mi diye soruyor. Bilim insanları iyi pişirilmiş gıdaların virüsü tamamen etkisiz hale getirdiğini söylüyor. Ancak yine de çiğ veya az pişmiş kümes hayvanlarından kaçınılması gerektiği uyarısında bulunuyorlar. Bilim insanlarının en büyük korkusu H5N1'in genetik bir mutasyon geçirerek insandan insana bulaşabilecek bir hale gelmesi. Geçmişte bu tür mutasyonların hızlı bir şekilde gerçekleştiği biliniyor. Tarihteki en büyük pandemilerden biri olan 1918 İspanyol gribi, kuş gribi virüsünün bir türevi olarak ortaya çıkmış ve dünya çapında milyonlarca insanın ölümüne neden olmuştu. Eğer H5N1 benzer bir yolla mutasyona uğrarsa dünya yeni ve çok daha ölümcül bir salgınla karşılaşabilir.
Dünya Sağlık Örgütü ve diğer sağlık kuruluşları bu olasılığı engellemek için yoğun çaba sarf ediyor. Şu anda H5N1'e karşı etkili bir aşı bulunmuyor. Ancak virüsün genetik yapısını inceleyen bilim insanları yeni bir aşı geliştirmek için çalışmalarını hızlandırmış durumda. Diğer yandan virüsün yayılmasını önlemek için ülkeler sıkı bir biyogüvenlik önlemleri alıyor. Çiftlik hayvanlarının kontrol altına alınması, enfekte bölgelerde hayvan itlafı ve insanların riskli alanlardan uzak durması gibi tedbirler uygulanıyor. Bireysel olarak da dikkat etmemiz gereken noktalar var. Özellikle kümes hayvanlarıyla doğrudan teması olan kişiler daha fazla risk altında. Ellerimizi düzenli olarak yıkamak, çiğ veya az pişmiş et tüketiminden kaçınmak ve vahşi hayvanlarla temas etmemek kendimizi korumanın basit ama etkili yollar arasında yer alıyor. Ayrıca bağışıklık sistemimizi güçlü tutmak ve sağlık otoritelerinin uyarılarını yakından takip etmek de önemli. Bugün kuş gribi insanlara sınırlı bir tehdit oluşturuyor gibi görünebilir. Ancak tarihten öğrendiğimiz bir şey varsa o da virüslerin ne kadar hızlı değişip hayatlarımızı alt üst edebileceği. Covid-19 pandemisinde olduğu gibi küresel çapta bir sağlık krizine hazırlıksız yakalanmak büyük bir bedel ödetebilir. Bilim insanları, hükümetler ve bireyler olarak bu tür tehditlere karşı proaktif olmamız gerekiyor. Kuş gribi sadece sağlık açısından değil, ekonomik, sosyal ve psikolojik etkileriyle de ciddi sonuçlar doğurabilir. Şimdi dikkat etmezsek yarın çok geç olabilir. Peki sizce dünya bir sonraki pandemiye hazır mı? Yoksa tarih tekerrür mü edecek? Düşüncelerinizi yorumlarda paylaşmayı unutmayın. Kanalıma destek olmak için videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı ve abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.